Ben Ali Bulut.
Ben Erol Ercan.
Ben Fatih Tekin.
Ben Aynur Sarı.
Ben Yasemin Tekin.
Ben Necmettin Yılmaz.
Ben Şenay Aybüke Yalçın.
Ben Neşe Alten.
Ben Ali Karaoğlan.
Trabzon'un Of ilçesinde doğdum. Sınıf öğretmeniydim. Erzurum'un Taşkesen köyünde elimde tebeşir, karın acımasız soğukluğunda öğretmenlik yaparken teröristlerce şehit düştüm.
24 yaşındayım. Mardin Savur ilçesinde görevime başlayalı daha 1,5 ay olmuştu. 4 arkadaşımızla birlikte yola çıktığımızda hain teröristler tarafından aracımız ateşe verilerek şehit olduk.
Çorum'da Elköy'de dünyaya geldim. Fırat Üniversitesi Matematik Bölümünden mezun oldum. Diyarbakır'da 4 arkadaşımla teröristler tarafından rehin tutulduk. Halkın gözü önünde şehit edildik.
1971 yılında Ankara'da doğdum. Diyarbakır ili Ergani ilçesinde 6 aylık öğretmendim. Bayrağımın dalgalandığı her yere gitmekti hedefim. Çorak topraklara yeşil umutlar ekmek istedim. Eşim Mehmet ve oğlum Uğur'la şehit edildim.
1962 yılında Osmaniye'de dünyaya geldim. 23 Ekim 1993 tarihinde Bitlis'in Erikli köyünde öğretmenlik yapıyordum. Akşam evimi basan hain teröristlerce eşim Bayram Tekin ve 3 yaşındaki kızım Betül Tekin ile birlikte şehit oldum.
Gümüşhane'de doğdum. 4 çocuğunu inşaatlarda çalışarak okutan bir babanın oğluyum. Şanlıurfa'da Siverek ilçesine sınıf öğretmeni olarak atandım. 23 yaşında henüz 7 aylık öğretmenken evimi, ailemi, memleketime dönerken teröristlerce yolum kesildi, aracım yakıldı ve şehit oldum.
1994 yılında Çorum'da doğdum. Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde müzik öğretmeni mezun oldum. 2016 Ekim ayında Batman'da Kolluk ilçesinde müzik öğretmeni olarak görev aldım. Ailemin yanına giderken karne günü henüz 8 aylık öğretmenken hain teröristler tarafından şehit edildim.
1972 yılında Tekirdağ'da doğdum. Annemin iğne oyası yaparak okuttuğu tek evladıyım. 1993 yılında mezun olduktan sonra Diyarbakır'a ilkokul öğretmeni olarak atandım. Bir gece evimizi basan hain teröristlerce sadece öğretmen olduğum için babamla birlikte şehit edildik. 21 yaşındaydım. 25 günlük öğretmendim. Daha adlarını öğrenemeden yetim kaldı öğrencilerim.
1964 yılında Kütahya'da doğdum. Memleketim Kars'ın Selimiye ilçesine davetsiz konuk oldum. Sınıf öğretmenliği yaparken 19 Eylül 1990 yılında kör bir kurşunla savruldu bedenim.